Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük küçük herkesin seveceği bir kahvaltılık hazırlayalım. Bu mükemmel tarifi denemenizi isterim. Kanalıma abone olup like atarsanız mutlu olurum. Simidi ikiye keselim. Tavaya tereyağı ekleyelim. Simidin iç tarafını güzelce ısıtalım. Kaşar peyniri dizelim. Diğer parçayı kapatalım. Ortası için biraz tereyağı kullanalım. Yumurtayı kıralım. Maydanoz ve tuz ekleyelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı lezzet arayanlar özellikle denemeli. Hoşça kalın.